Değerli öğretmenlerimiz, hepinize merhabalar. Bakanlığımız tarafından hazırlanan Psikolojik Sağlamlık Eğitimi ve Salgın Hastalık Psikoeğitim Programı hakkında detaylar yayınlandı. Dilerseniz bu detaylardan kısaca bahsedelim. Öncelikle Salihli RAM tarafından velilerimize yönelik olarak Salgın Hastalık Psikoeğitim Programı ve psikolojik sağlamlığımızı arttırmaya yönelik bir video, eğitim videosu hazırlayacağız. Ve sınıf öğretmenlerimiz tarafından bu videolar velilerimize paylaşılacak. Ardından paylaşılan veli sayısını da e, bu videonun ekinde bulunan Google Form'a işleyerek bizlere yönlendireceksiniz. Bizler de sizlerin adına bunları e, ilgili e-rehberlik bölümüne kaydedeceğiz arkadaşlar. Öğrencilerimize yönelik olarak da e, altı on yedi Eylül tarihleri arasında yüz yüze programlar, etkinlikler uygulanacak. Bu etkinlikler haftada iki gün, günde iki ders saati ve toplamda dört oturum olmak üzere toplam sekiz etkinlik gerçekleştirilecek arkadaşlar. Oturumlar arasında en az iki gün ara olmalı. iki hafta içerisinde de tüm oturumlar bitirilmeli. Örneğin pazartesi başladınız, salı çarşamba boş, ardından e, perşembe günü diğer oturum veyahut da salı başladınız, cuma bitirecek şekilde etkinliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Ayrıca bu etkinlikler okul öncesi öğretmenleri, sınıf öğretmenleri veya sınıf öğretmen, rehber öğretmenleri tarafından uygulanması gerekmekte. Ee, yani aynı öğretmen tarafından uygulanması sağlanmalıdır arkadaşlar. Etkinliklere başlamadan önce içerik dikkatle okunmalı ve ön hazırlık yapılmalıdır. Etkinliklerimize de bakanlığımızın bu linkinden ulaşabiliriz. Bu linki de videomuzun altında paylaşacağız. Oradan okul öncesi etkinlikleri, ilkokul, ortaokul, lise etkinliklerine ulaşabiliriz. Ailelerle paylaşacağımız e, rehberlere, broşürlere buradan ulaşabiliriz. Biz sizlere ayrıca bir eğitim videosu da göndereceğiz. Bunları da paylaşacağız. Dilerseniz etkinliklerde örnek olarak bir göz atalım. Örneğin bir okul öncesi etkinliği açalım. E, etkinliklerimiz bu şekilde sekiz modülden oluşuyor. sekiz oturumdan oluşuyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oturum. Her kademe için sekiz oturum gerçekleşiyor. Etkinlikler detaylı bir şekilde ne yapmamız gerektiği yazıyor. O yüzden ön hazırlık olarak kısaca bir göz atmamız yeterli olacaktır. Hazırlamamız gereken materyal vesaire varsa bunları da hazırlayarak etkinliği uygulayabiliriz arkadaşlar. Etkinliklerimiz bu şekilde. Ayrıca e, videomuzun hemen altında bulunan Google Form linki de e, paylaşacağız arkadaşlar.
İlgili linke tıkladığımızda, Google Form linkine tıkladığımızda sizlerin karşısına bu ekran gelecek. Bu ekranda örneğin Salihli ilçesinde görev yapan bir öğretmenseniz Salihli'yi seçtik. Kademeniz ilkokul olsun. Okulunuzun resmi adı e, Cumhuriyet İlkokulu olsun. Etkinliğinizin yaptığınızın şubenizin adı e, iki A şubesi olsun. Etkinliğe katılan erkek öğrenci sayısı on bir, kız öğrenci sayısı on iki, toplam yaptığınız öğrenci sayısı yirmi üç ve size video göndermiştik, eğitim videosu. Bu eğitim videosunu kaç veliyle paylaştınız? yirmi sekiz veliyle. Gönder diyorsunuz. Yanıtınız kaydedildi dedikten sonra bu bilgiler bize ulaşacak ve biz de sizler adına bunları e-rehberliğe işleyeceğiz arkadaşlar. Okullarınızın tek tek sınıflarınızı seçerek bunları işleyeceğiz ve sizin bu etkinliği gerçekleştirdiğiniz resmi olarak da kesinleşmiş olacak arkadaşlar. Ayrıca bir Excel listesi tutuyoruz. Biz Salihli RAM olarak toplam üç yüz doksan beş okula e, koordine ediyoruz. Bu üç yüz doksan beş okuldan, üç yüz doksan dört okuldan sorumluyuz. E, bu şekilde gelen şeyleri, tutanakları, öğretmen tutanağı, öğrenci tutanağı ve veli bilgileri olmak üzere biz bunları buraya işaretleyeceğiz. Gönderen, göndermeyen herkes burada belli olacak. Bunları da bakanlığımızla paylaşacağız arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir nokta, e, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa Salihli Rehberlik Araştırma Merkezi Rehberlik Hizmetleri bölümünü arayarak, e, bizlerden destek isteyebilirsiniz. Hepinize, e, hayırlı bir eğitim öğretim yılı diliyorum arkadaşlar.